Geldiğine çok sevindim kızım. Seni her gördüğümde babanı görmüş gibi oluyorum. Yaşın kaçtı? 18 miydi?
Birkaç gün sonra 19'uma gireceğim. Yani 18 bitecek.
Çok iyi, çok iyi. O zaman ilk büyük partini bu konakta yapacaksın.
Gerçekten mi? Yani doğum günümü burada kutlayabilir miyim?
Tabii kızım. Artık senin evin burası. Bundan sonra yurtta da kalmana gerek yok.
Ya ben çok isterim de yurtta beraber kaldığım arkadaşlarım var. Onları hemen bırakamam. Her şey biraz ani oldu. Yavaş mı ilerlesek?
O zaman şöyle yapalım kızım. Sen doğum gününe kadar orada arkadaşlarınla kal. Doğum gününden sonra gelir bu konağa yerleşirsin. Hem arkadaşların da ne zaman isterlerse gelip burada kalabilirler.
Ay, süper olur. Çok güzel oldu bu.
Ayşe de geldi. Ayşe kızım, sen torunuma evi gezdir, odasını da göster. Hadi bakalım sen şimdi Ayşe'yle git, sonra gene görüşeceğiz. Tamam mı?
Tamam.